Hepinize selam burada bugün sizlerle birlikte Discord sunucumu oluşturdum. Evet burada. Şimdi burada Discord sunucumu bildiğiniz bir e, kanalım, kanalımın hemen e, şey hakkında kısmında Discord sunucumun linki vardı zaten. Gel ve lakin o hazır değil, fazla hazır değil ama şimdi on numara sunucu yaptım. Şimdi laf fazla uzatmadan başlayalım bir sunucu diyeceğim, ne yapsın şimdi diyor. Hadi başlayalım. Evet böyle. İlk, ilk olarak e, kurallar, e, bildirimlerden kurallar var. Kurallar dile şurada, bu da e, şey arayayım. Discord'un verdiği şey, şey falan var işte. Ama şu kurallar ise bak beğene kaçmayacak sunucu kuralları. Küfür, sansür, argo, lan ve lun, ulan gibi hareketler kısıtlayıcı ve sözler uygun olmayan emoji kullanımı yasaktır. Yani böyle gibi random atma harici büyük harfi yazma sınırı beştir. Harf, karakter ve emoji uzatma sınırı beştir. Bunun gibi bazı e, kurallar var. Ha, e, durum kısmında ve oyun kısmında reklam, ticaret ve küfür uygunsuzdur. Öyle gibi işte şey kurallarımız var. Çok güzel kurallar. Burada da e, Discord şey işte yeni güncellemeleri falan. Ancak ciddi ciddi çok sevdiğim şeyi. Ben bunu geliştireceğim. Intro falan alacağım. on numara yapmayı planlıyorum. Duyurularımız var. Duyurularda ne yapacağız biliyor musunuz? Duyurularda bir şey, yani bir hani bir şey yaptığımızda bir e, e, şey ekip oluşturacağım. O ekip planı da hala var aklımda. Ekip oluşturacağım. O ekiple e, bir şey de yapacağız ya da kendim bir şey de yapıp, yapıp bunu duyuracağım. Duyuracağım işte. YouTube var. Yani YouTube'a e, buraya katıl katıldığınız zaman buradan YouTube'dan bildirim alacaksınız. Her attığım videodan haberiniz olacak buradan. Bir de burada YouTube açıklaması falan yazacağım işte öyle. Buna Twitch var. Twitch biliyorsunuz benim yine Discord linkine ulaştığınız gibi altta hemen altında ya da üstünde olacaktı. E, Twitch linkim de var. O Twitch kanalım da var. Kanalıma gidip e, şey takip edip oradan da şey Discord'um e, şey bu yine ulaşabilirsiniz. Çok güzel. E, bir orada da Twitch kanalımı onu da tanıtacağım. O da on numara. Twitch kanalı hoş geldiniz diye şey var. Burada da yayınlarımı değişmiş yayınlarımı paylaşacağım. on numara olacağız. Sonra çekiliş var. E, çeti, e, burada ara çekiliş yapacağım canlı. Burada hocam denetim var. Bu denetim bir şey bir şey engellendiğini ya da bir şey falan yaptığında orası hemen engellendi diye diyecek. Onun planındayım yani. Sonra sohbeti var. İşte burada sohbet sınırsız. üç kişi sohbet. Bu sınırsız mı bilmiyorum ama altı kişi sohbet, on kişi sohbet. Lan. Gibi kapat.
Kapat lan şunu. Heh, tamam, okey. Hani böyle on numara bir on numara bir sunucum var. Ee, şey gelmeyi unutmayın, tamam mı? Bak şu, e, şey arkadaşlarını falan davet edin. Burada kaç kişi olursa olsun, olsun hani böyle e, bir on ya da yirmi kişi falan gelirse çekilişe yavaş yavaş başlayacağım, onun planındayım. Şöyle bir şey e, para çekilişi, kart çekilişi, hesap çekilişi, hesap çekilişi dediğim şey P U B G hesabı, Roblox hesabı, onun gibi hesabı. Bir de Roblox çekilişi, Roblox hesabı çekilişi dediğimiz şu burada onaylanmış hesap herhalde. Aynen onaylanmış hesap şey mikrofon açtığı hesaplardan çekiliş yapsam bilmiyorum işte. O şey diyor değişecek biliyor yani şey dur lan <laughs> çok heyecanlandım. Roblox, Roblox hesabı çekilişi de yapacağım. O da şey diğerlerini zaten anlarsınız sonra anlatsam biraz kayman çurman. Onu da işte yapacağım, yapacağım çekilişleri. Sonra Twitch yayına yavaş yavaş başlıyorum. İlk Twitch yayınımda şey yaptım. Onları da sildim. İlk Twitch yayının başarısı oldu. Sonra bir şey falan yapmadım. Bir süre yine devam ettim. Yine sildim. Bir tane geçmiş yayınım var. O geçmiş yayınımı izleyin burada. O da benim en son çektiğim en son çektiğim Roblox videosu var ya. O Roblox videosunu demiştim ya size kaçacağım diye. O da biraz kaçmıştım. Ee, her, her akşam değil de bir iki vaktim olduğu zamanlarda şey yapacağım. Ee, şey alacağım canlı yayının başladı otomatik olarak orada şey birinci kadar yükselmeye çalışacağım. Yani öyle öyle yapmayı planlıyorum. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Abone olursunuz da bilmeyi açmayı sakın, sakın unutmayınız. Haydi goodbye.